Deniz derindir durulmaz derler. Dostluk ise ebedidir unutulmaz derler. Tespih kimilerine göre aksesuar, kimilerine göre asaletin sembolü. Tarih sürecinde tespih, ecdadın maharetli ellerinde kah sanata, kah zanaata dönüşerek dualarda başlayan yolculuğuna güzellikler katarak karşımıza çıkmıştır. Tespih bazen sabır, bazen şükür olsun diye dolanır hem ele hem dile. Dilinden anlayana dertlerini anlatır tespih. Gelelim bu güzel üç tesbihe. Dostluğun nişanesi bir tesbih, üç insan. Dostluğun simgesi bir insan, üç tesbih. Mayası sabır, kendisi aşk, dostluğa bakidir tesbih. Sanatın ve sanatkarın izinde tesbihe kamil Okan Karslıoğlu ustamızın aşk mektuplarında ortaya çıkan ve sevgiliye mesaj olarak kullanılan üç nokta misali birbirinin aynısı üç tesbih icra ederek hem tesbihe hem gönüllere nokta koymuştur. Ustamızın sanatı daim olsun. Dostluğumuz, arkadaşlığımız baki olsun. Tesbihe sevdamız daim olsun.